Pamuk gibi bir kavurmaya ve sıcacık bir lavaşa ne dersiniz? Hadi hemen başlayalım. İç yağlarını tencereye alalım ve eritelim. Eridikten sonra kalan tortuları da içinden alalım. Kuşbaşı kestiğimiz etlerimizi içine ilave edelim ve aralıklarla karıştırarak pişirelim. Suyunu salıp çektikten sonra, ki bu işlem 1-2 saat zaman alacak, İçine etlerin yarısına gelecek kadar kaynar su ilave edelim. Ve bu suyu da çekene kadar aynen aralıklarla karıştırıp pişirmeye devam edelim. Uzun süreli saklayacaksanız içine sıvı yağ veya margarin de ilave edebilirsiniz. Tuzunu atıp güzelce karıştırdıktan sonra da pamuk gibi kavurmamız hazır. Lavaş için 4 su bardağı un, 2 su bardağı su ve 1 tatlı kaşığı kadar da tuzu güzelce karıştırıp yoğuralım. 15-20 dakika kadar hamurumuzu dinlendirelim ve ardından un ve merdane ile güzelce açalım. Unu az kullanırsanız açma işleminde zorlanabilirsiniz. Bunun için un ayarına dikkat edin. Bir de hayatınızda ilk defa lavaş veya hamurla uğraşıyorsanız bir iki tane ziyan etmekten çekinmeyin. Bir şeyleri kaybetmeden bir şeyler olmuyor. Kızdırdığımız tavamıza lavaşımızı atalım ve altlı üstü pişirelim. Tavada çok tutarsanız, çok renk verirseniz kas katı bir lavaş olabilir ve ıslatmanız gerekebilir tüketmek için. Bence çok pişirmenize gerek yok. Hafif o yufka görüntüsü yeterli. Piştikten sonra da hemen alın ve bir poşetin içine koyun. O yumuşaklığını, o tazeliğini, o sıcaklığını tüketene kadar korusun. Her pişirmeden sonra tavanızı kuru bir havlu peçeteyle güzelce temizleyin. Lavaşımız hazır. Kavurmamız da hazır. Hepinize afiyet bal şeker olsun. Sağlıcakla kalın. Afiyetle kalın.